Herkese merhabalar. Kübra'dan Lezzetlere hoş geldiniz. Enfes bir tarifle sizi karşılamak istedim. Gördüğünüz üzere Malaga pasta yaptım. Bu ara e, çok ünlü olan bir pastanın tarifini evde uygun bir bütçeyle nasıl yapabiliriz? Bugün onun hakkında size bilgi vereceğim. E, gördüğünüz gibi iki adet yumurtamı bir çay bardağı şeker ile bir güzel çırpıyoruz. Yumurta ve şekerimizi köpük köpük olana kadar çırptıktan sonra bir çay bardağından iki parmak eksik sütümüzü ilave ediyorum. Ve yine bir çay bardağından iki parmak eksik sıvı yağımı ilave ediyorum. Bütçe dostu bir tarif. Kolaylıkla yapılabilir. Ee, enfes de bir lezzeti var zaten. Bütün malzemeleri eşit bir şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Dışarıda bir dilimi Malaga'nın otuz beş lira. Yani Kıbrıs'ta şu an öyle. Türkiye'de de aşağı yukarı aynı olduğunu düşünüyorum. Evde bütçe dostu olan bir Malaga'yı elbette bizler de yapabiliriz. Bunun için hazırladım size bu tarifi. İçerisine şimdi katı malzemeler eklemeye başlıyoruz ve bir buçuk çay bardağı kadar un ilavesinde bulunuyorum. Bir paket kabartma tozu ve yine bir paket vanilin ekleyeceğiz. Arzu ederseniz mikserde kullanabilirsiniz ama benim yumurtam oda sıcaklığında olduğu için hemen el e, çırpıcısıyla yapmaya karar verdim. Evet, bütün malzemeleri bir güzel çırpıyoruz. Son olarak içerisine kakao ilavesinde bulunacağım. iki yemek kaşığı kadar kakaomuzu da ilave ettikten sonra Malaga pastamızın kek harcı hazır olmuş oluyor. Turta kabı kullanacağım ben. Bir güzel turta kalıbını yağlayacağız. yüz seksen derece fırında alt üst ayarda yaklaşık yirmi yirmi beş dakika içerisinde kekimiz hazır olmuş olacak. Kek harcımız hazır. Her bir tarafı eşit bir şekilde yayılması adına şöyle tezgaha hafif bir şekilde benim gibi vurun. Çünkü bazı yerler çok kabarır, bazı yerler az kabarır. Kekimiz fırına girdi. Biz bu sırada muhallebisini hazırlayalım. iki su bardağı kadar süt ile bir muhallebi hazırlayacağım. Turta kalıbınız büyükse muhallebi miktarını biraz daha fazla tutabilirsiniz. Ve içerisine şeker ilavesinde bulunuyorum. üç yemek kaşığı toz şeker ilavesinde bulunuyorum.
iki yemek kaşığı kadar un ekleyeceğiz ve son olarak bir yemek kaşığı da nişasta ilave ettikten sonra muhallebimizi göz göz olana kadar ocağa alacağız. Bir güzel pişireceğiz. Ve son olarak da tereyağı ilavesinde bulunacağız muhallebimize parlak düşmesi adına. Evet, muhallebimiz gördüğünüz gibi göz göz oldu, pişti, koyulaştı ve içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ilave edip bir güzel karıştırıyorum. Ve bu sırada kekim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabarmış. Yavaş yavaş son aşamalara geliyoruz. Kekimizi ters çevirdik ve biraz soğumasını bekleyeceğim. Ee, ve bir su bardağı süt ile ıslatıyoruz şu anda. Kekiniz kesinlikle sıcak olmaması gerekiyor, yoksa hamur olur. Soğuyan kekinizi bir su bardağı süt ile eşit bir şekilde her bir tarafını ıslatın. Ve yapmış olduğumuz muhallebi harcını tart kısmının o boşluk olan kısmını eşit bir şekilde yayacağız. Bir spatula yardımıyla veya da bu şekilde kesme aparatlarıyla eşit bir şekilde her bir tarafını o boşluk kısmını doldurabilirsiniz muhallebiyle. Son olarak üç adet muzumu ortadan ikiye kestim. Malaga pastanın zaten olmazsa olmazı muz. Eşit bir şekilde dilimlere ayırma şeklinde yerleştiriyorum. Gördüğünüz üzere altı kişilik bir pasta olmuş oluyor. E, bunu borcamda da uygulayabilirsiniz veya daha büyük bir tart kalıbında da yapabilirsiniz. Küçük aileler için, çekirdek aileler için ideal bir pasta.
Evet, finale doğru yaklaşıyoruz. üç aşamalı pastamızın son aşamasındayız. Çikolata sosu hazırlıyoruz. Arzu ederseniz hazır alabilirsiniz ama ben genelde evde yapmayı tercih ediyorum. iki su bardağı süt, bir yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un ve dört yemek kaşığı kadar şeker ilave ediyoruz. Şeker oranını kendi isteğinize bağlı olarak e, arttırabilirsiniz. Ve son olarak iki yemek kaşığı kadar kakao ilavesinde bulunduktan sonra ocakta göz göz olana kadar çikolata sosumuzu da pişireceğiz. Pişti ve son olarak içerisine tereyağı ilave ediyorum. Ve Malaga pastamızın her bir tarafını eşit bir şekilde bir kaşık yardımıyla eşit parçalarda ilave ediyoruz. Zahmetli ama bir o kadar lezzetli olan pastanın son hali sizlerle paylaşmak istedim. Enfes dokusu, yumuşacık keki, yumuşacık e, dokusuyla, harika muhallebisi ve çikolata sosuyla sona geldik. Tarifimi beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Deneyenlerden yorum bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.